WhatsApp dedik daha önceki e, videolarda. Onun öncesinde alternatif bir platform dedik reklam için, körlük olmayan bir yer için. Sence Next bu olur mu diyeyim?
Ya neden olmasın diyeyim ama şu an o vibe'ı vermedi. Çünkü bu platformlar ilk otuz gün içerisinde, bu tarz platformlar ilk otuz gün içerisinde viral olursa ömrünü devam ettirebiliyor. Ama bunu bir startup mantığıyla söylüyorum abi. Şimdi burada gelir kaygısı yok. Zaten belli bir kaynak buraya akıtılacak, bir şekilde desteklenecek. Yarın öbür gün bir takım yasal engellerle bu platform promote edilecek. Bunun ne ima etmiyorum, yanlış anlama ama bir yasa çıktı abi. E ben şey yapamıyorum, X Y Z platformunda reklam veremiyorum ya da oraya giremiyorum. O zaman buraya girmek zorunda kalırsın. O zaman büyür. Ama bunu işte daha önce görmedik. Şimdi niye olsunu bilmiyorum. Umarım olur diyeyim. Bilmiyorum sonra cevap verebildim mi ama birazcık gri bir yerde duruyor benim için şu an platform. Çünkü kendini konumlandırması da o şekilde, altına beta yazarak zaten bunu kanıtladığını düşünüyorum. Belki tam böyle güçlü güçlü çıktığı zaman net bunu kullanırız.
Evet, umarım. Ben de çok isterim kullanmak ama şu andaki durduğu yerden dolayı ben şahsi olarak kullanmayacağımı biliyorum yani. Keşke böyle çok güzel, e, hatta sadece Türkiye'de değil de globalde X'in böyle bir rakibi olacak bir platform olsa çok isterim yani.